Hintlerin devleti daimi bir savaş halinde. Sınırları bekleyen elleri tetikte üniformalı askerlerden veya Pakistan sınırında tuhaf kostümlerle rakipleriyle yarışan görevlilerden çok başka kılıklarla ve kod adlarıyla dünyayı dolaşıyorlar. Bilgileri topluyor, gizli fonlarından muhbirlerine rüşvet dağıtıyor, uyuyan casusları uyandırıyor, çifte casusları harekete geçiriyor, otellerde ve güvenli evlerde hayalet dostlarıyla buluşuyor, bal tuzakları kuruyorlar. Kabil'den Londra'ya, Katmandu'dan Paris'e kurşun sıkmadan büyük işler kotarıyorlar. Gel gelelim dehşet verici kanlı bir tarihleri olduğu da muhakkak. Casus kelimesi ilk defa onların kitaplarında geçiyordu. Hinduluğun kutsal kitabı Vedalar, ki bilinen en eski kutsal metinlerdir, onun da en eski bölümü olan Rig Veda'da kelime ilk kez kullanılıyordu. Yani en az 3000 hatta belki de 5000 yıl önce. Şu var ki casusluğun bugünkü kapsamıyla ve etraflıca geçtiği ilk metin, Arthasastra adıyla gene Hintlilere aitti. Kralın baş danışmanı olan Çanakya'nın, namı diğer Kautilya'nın kaleminden çıkmış eser, ta milattan önce 4. asırda istihbarat toplama ve analiziyle ilgili kapsamlı bilgiler içeriyordu. Çanakya, 150 bölümlük kitabın 50 bölümünde söz etmiş, 9 bölümde ise sırf casusluğu ele almıştı. Ona göre casuslar kralın gözüdür. Kral düşmanlarıyla onlar sayesinde başa çıkar. Devletin güvenliği ve genişlemesi için casuslar vazgeçilmezdir. Vatandaşların sadakatini, yüksek memurların ve seçkinlerin ahvalini gözlemlemek, rakiplerin gücünü tespit edebilmek için onlar olmazsa olmazdı. Çanakya'ya göre krala rapor veren iki casus türü vardı. Biri Samsta yani sabit casuslar, diğeri de Sanchara yani gezici casuslar. Samstalar diğer ülkelerde şüpheli bölgelerde bilgi toplamakla görevliydi. Sancharalarsa şiddet içeren gayelerle yola çıkmışlardı. Onların kılık değiştirmede ve dövüşte usta olmaları gerekirdi. Anlaşıldığı kadarıyla mobil, örtülü operasyonlar yapan, suikast ve infaz işlerine bakan bir çeşit arkaik James Bond'tu bunlar. Hint hükümdarlar onları olmadık işlerde bile kullandı. Söz gelimi tüccar kılığıyla kervanlara sızan casusların amacı gümrük ve vergi tahsildarlarına yardım etmekti. Kimileri ise mahkemelerde taraf veya tanıklardan hangisinin doğru, hangisinin yalan söylediğini anlamakla vazifeliydi. Söylemeye gerek yok ki onlardan beklenen en mühim iş, muhtemel bir isyanı evvelce fark etmek ve onu içeriden çökertmekti. Casusların elçilerden farkı, elçilerin açıktan, casuslarınsa gizlice gönderilmesiydi. Bunlar kılıktan kılığa girmekte engel tanımayan tiplerdi.
Gezgin ozanlar, müzmin münzeviler, saygın rahipler, muteber astrologlar, doktorlar, deliler, dilsizler, sağırlar, aptallar, körler, şarapçılar, fırıncılar, aşçılar, tüccarlar, ressamlar, marangozlar, müzisyenler, dansçılar, soytarılar. Çanakya geniş ve hiyerarşik bir ağ öneriyordu. O kadar ayrıntılı ve pratik önerilerdi ki bunlar, günümüz istihbarat teşkilatlarına halen dahi ilham kaynağı olabiliyordu. Hint casusluk edebiyatında en şaşırtıcı figür şüphesiz ki zehirli kız manasındaki Vishakanyalardı. Bunlar tarihin en ilginç suikastçileriydi. Rivayete göre astrologlar doğan kız çocuklarından hangilerinin ileride dul kalacağını haber verirdi. Kralın adamları da o kızların ağızlarına daha doğumlarının ertesi gününde bir damla yılan zehri damlatıyordu. Bu işlem sistemli biçimde devam ediyordu. Kızlardan birçoğu bu hazırlık sürecinde ölüyor, bir kısmı ise zehre karşı bağışıklık kazanarak hayatta kalıyordu. Panzehir geliştirebilen kızların bünyeleri artık doğrudan zehir halini alıyordu. Öyle ki tükürükleri, hatta terleri bile başkaları için ölümcül olabiliyordu. İlişkiye girenlerin şansı yoktu. Bir öpücükleriyle, hatta ve hatta dokunuşlarıyla bile insanları öldürebiliyorlardı. Bu muhteşem silahı kral yok etmek istediği hedefe gönderiyor, hedefi cezbederek gönlünü çelen zehirli kız ilk fırsatta onların canını alıyordu. KGB'nin Soğuk Savaş yıllarında casus dünyasına armağanı olan bal tuzağının patent hakkı görüldüğü kadarıyla Hintlilerindi. Ne var ki Çanakya'nın kitabı milattan sonra 6. asırda ortadan kayboldu. Ta ki 20. asrın başlarında yeniden keşfedilinceye kadar. Eski Hindistan'ı zapt eden Aryanlar bu süre zarfında yaşlı ülkenin yerlilerini tepelemeye çalışırken veya bitmek bilmez kabile savaşlarında birbirleriyle gündelik olarak boğuşurken Çanakya'nın prensiplerinden istifade etmeyi elbette ki sürdürdüler. Çanakya'nın kitabının yeniden gün yüzüne çıkmasına yakın 1887'de İngiliz sömürgeciler Hindistan'da Intelligence Büro'yu kurdu. İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan İstihbarat Bürosu modern anlamda ilk istihbarat teşkilatıydı. İngilizler dünya savaşlarından yorgun çıkıp sömürgelerine bağımsızlık tanımak mecburiyetinde kaldıklarında Hintliler istihbarat birimlerini de üstlerine aldılar. Aldılar fakat Intelligence Büro çarçabuk iktidarın küçük hesaplarının bir hizmetkarına dönüştü. Indira Gandhi'nin şüpheli gördüğü bakanlarını takip ediyor, telefonlarını dinleyip kayıtları önüne koyuyordu. Hatta gelinine göz kulak olmak ve vaziyet etmek, dünürlerini gözetlemekle de memurdular. Gel gör ki dev bir yapıyı iç siyaset bataklığına saplamanın bedelini küçük düşürücü bir hezimetle ödediler. 1962'de Çin'le girdikleri sınır savaşında bozguna uğrayınca devrin başbakanı Nehru, özel bir dış istihbarat kurulması zaruretini görüp talimatını verdi. 1965'te Pakistan'la olan savaştan sonra Genelkurmay da daha fazla istihbarat toplama çağrısında bulununca ayrı bir dış istihbarat teşkilatının aciliyeti iyiden iyiye kendini dayattı.
Indira Gandhi, Nehru'nun kişisel koruma başkanı olan tecrübeli polis şefi Rameshwar Nath Kao'yu kurucu şef olarak seçti ve teknik olduğu kadar beşeri, belli bir derinliğe kadar sınır ötesi taktik askeri istihbarat için bir teşkilat planı yapmasını istedi. Research and Analysis Wing yani araştırma ve analiz kanadı, kısa adıyla RAW, işte böylece doğmuş oldu. Sonraki takriben 10 yıl boyunca teşkilatın başında olan Kao, alt kıtada hararet iyice yükselmeye başladığında ağır bir yükü omuzladı. Bir başbakanla istihbarat şefinin olabileceği en yakın münasebet bu yıllarda oluştu. Indira Gandhi'ye sınırsız erişimi vardı ve karşılıklı güven azami seviyedeydi. Çoğu eski polislerden oluşan 200 kişiyle başladılar ama 70'li yılların başında personel sayısı birkaç bini buldu. Bütçesi de 150 milyon dolara kadar ulaştı. 1977'ye dek teşkilatın başındaki Kao, 3 yıl gibi bir sürede Hint Yarımadası'nın stratejik çehresini değiştirmekte kilit bir rol oynadı ve efsaneleşti. Uluslararası istihbarat camiasında da saygın bir yer edindi. Yakışıklı, dürüst, nazik ve entelektüel Rameshwar, utangaç ve mütevazı bir insandı. Bir Fransız istihbarat şefi, profesyonelliğini övdüğü Kao'yu 1970'lerin 5 büyük istihbarat şefinden biri olarak tanımlıyordu. Şöyle diyordu: Fiziksel ve zihinsel zerafetin ne kadar da büyüleyici bir karışımı. Ne başarılar, ne arkadaşlıklar ve yine de kendinden, başarılarından ve arkadaşlarından bahsetmekte fazla çekingen. Hint kukla ustalarının piri olan Kao, büyük casuslar zaferleriyle değil başarısızlıklarıyla tanınırlar dese de kendisi ve teşkilatı pek çok şaşalı başarıyla ünlendi. Nehru gibi Keşmirli bir pandit yani seçkin bir Hindu alim ailesinden gelen Kao, 2002'de 84 yaşında ölünceye değin sıkı korunduğu Yeni Delhi'deki bungalovunda münzevi bir hayat yaşadı. Ne bir mülakat verdi ne de tek satır bir hatıra yazdı. Ortalıkta görünmedi. Sadece doğduğu topraklar olan Keşmir meselesiyle ilgili olarak politikacılarla etkileşimi sürdürdü. Teşkilatı tezelden Bangladeş'te ve diğer sıcak noktalarda harekete geçti ve dizginleri ele aldı. 70'lerin başında bölünmeden sonra Doğu Pakistan olarak adlandırılan Bangladeş'te Pakistan'dan ayrılmak için kurulan gerilla örgütü Mukti Bahini, Kao'nun ve çıraklarının eseriydi. RAW, sınır boyunca kurduğu eğitim kamplarıyla yasa dışı bir örgütü eğitip donattı ve Pakistan'ın karşısına dikti. Amansız savaşta bir yandan gerillalara ağır mühimmat sağlarken bir yandan da sahte bayrak operasyonuyla bir Hint uçağını Keşmirli korsanlara kaçırttı. Pakistan uçaklarının uçuşlarını böylelikle sabote etti ve ikmal hatlarını kesti. Keşmir Ulusal Kurtuluş Cephesi militanları aslında Hint istihbarat kuklalarıydı ve Pakistan adına üstlendikleri eylem tam da Pakistan'ın elini zayıflatmak, daha doğrusu kolunu kanadını kırmak içindi.
আমরা আমাদের জীবন দিয়ে চেষ্টা করেছি, কিন্তু দুঃখের বিষয় আজ ঢাকা।
Doğu Pakistan'ın Bangladeş'e dönüştürülmesi Rav'ın eseriydi. Ne ki 4 yıl sonra ayrılıkçı hareketin lideri devlet başkanı Şeyh Mucibir Rahman'ın darbeyle devrilip çoluk çocuğuyla öldürülmesine engel olamadı. Rav'ın ilk işlerinden biri can düşmanı Pakistan Genelkurmay'ından bir köstebek edinmek oldu. Genelkurmay Başkanı Yahya Han'ın ofisindeki köstebek yaklaşan hava saldırısını haber vermeseydi 1971'deki savaştan Hint ordusu galip çıkabilecek miydi? Yahut da 1984'te Hint birlikleri için Kuzey Kutbu teçhizatı tedarik eden Londra merkezli muhbirlerden biri, benzer teçhizatları Pakistanlı bazı paramiliter grupların da satın aldığı bilgisini paylaşmasaydı, 6000 metre yüksekliğindeki Siachen buzulunda cereyan edecek, 2000 kişinin öldüğü yeryüzündeki en yüksek rakımlı savaşta da zirveleri ele geçirip galip gelebilecek miydi? Pakistan'ın atom bombası geliştirmesine engel olamayışı, Rav'ın kayıphanesine yazılacak olsa da hakkını yememek lazım. Nükleer silah laboratuvarının yakınındaki bir berberden topladıkları saç örneklerini analiz ederek Pakistan'ın uranyum zenginleştirme yeteneğinin hangi aşamada olduğunu doğrulamasını bilmişti.
Good morning Morning, sit down.
Good morning sir.
Good morning sir.
Good morning sir.
What's happening?
Karachi के जो हमारे एजेंट्स हैं उन्होंने ISI का call intercept किया है, रिकॉर्ड भी किया है। ये वॉइस मैसेज है sir.
Let me hear.
Nükleer açmaz içindeki bu iki kapı komşusu savaşlarını başka araçlarla sürdürmeye mecburlar. Tam da Rav'ın kullanmakta mahir olduğu araçlarla. Rav, Pakistan'ın tüm etnik, bölgesel, dini ve mezhebi fay hatlarını milimi milimine biliyor ve dibine dek istismar ederek ülkeyi kaosa sürüklemek için elinden geleni yapıyor. İstikrarı bozmak adına çevirdiği örtülü dolapların sayısını sadece Allah bilir. 70'lerden itibaren mesela Peştun milliyetçilerinin lideri Abdülgaffar Han'ı ayartmasını bildiler. Indira Gandhi, Serhat'ın Gandhi'si denen ayrılıkçıyı çok önemsiyordu ve ödemeleri yapması için doğrudan Kao'yu yolluyordu. Kao, Peştun liderle İsviçre'de buluşup tahsisatı takdim ederken Pakistan'ı birlikte nasıl diz çökerteceklerinin hesabını yapıyorlardı.
मैं अपने आप को हिंदुस्तान का दोस्त और आप लोगों का खैरख्वाह।
Hint kukla ustaları Pakistan'ı Afganistan üstünden vurmak için baştan beri çok istekli oldular. Kuzey İttifakı eliyle onu oyun dışına atmak için çok çabaladılar. Açtıkları onca konsoloslukla Pakistan düşmanlığını pompaladı, sonra da bu heveskar müttefiklere para pompaladılar. Ahmet Şah Mesud kadar ayrılıkçı Belucistan Kurtuluş Ordusu da cömert ödenekleri alanlardan biriydi.
The Taliban are feared all around the world as a result of their inhumane and terrorist activities, targeted killings.
Şu da bir gerçek ki, yamalı bohça bir yapı arz eden hassaten Pakistani Taliban içindeki bazı gruplara RAW'ın sızmayı başardığı ve Pakistan'ı kan gölüne çevirmek için gayet gözü dönmüş saldırılar gerçekleşmesine ön ayak oldukları herkesin bildiği bir sırdı. Pakistan'a yönelik dünya kamuoyunda oluşan nefretse RAW'ın psikolojik savaştaki en parlak zaferiydi.
The moment a bomb went off in the Afghan parliament building in Kabul on Monday morning.
Sadece Pakistan veya Afganistan'da değil, Çin'de, Sri Lanka'da, Fiji'de, Nepal'de ciddi icraatlara imza attılar. Gel gelelim gitgide bir Hindistan KGB'sine dönüşmekle suçlanıyorlar şimdi. Faaliyetlerini frenlemek için bir incir yaprağına bile sahip olmadığı, birçok memurun kendini tüzüklerin değil kanunların da üstünde gördüğü endişesi gittikçe daha fazla işitiliyor. Teşkilat içindeki mali başına buyrukluk, yolsuzluk, terfilerdeki kayırmacılık, ego savaşları, departmanlar arası rekabet gibi tespitler de ayyuka çıkmış durumda. Eski bazı yöneticiler de teşkilatı düşük ve orta dereceli istihbaratta güçlü, yüksek dereceli istihbaratta zayıf, teknik istihbaratta güçlü, insan istihbaratında zayıf, araştırmada güçlü, önlemede zayıf olmakla itham etmekte. CIA'ye köstebeklik yapan en az 9 yetkilinin Amerika'ya göç etmeyi başarabilmesi, mahkemelere düşen insan kaçakçılığı, kurum içi taciz davaları ve intihar vakaları ise birer kokuşma göstergeleri. RAW ayrıca memur seviyesinde etnik dengesizlikle malul. Hindistan'daki istihbarat teşkilatları uzun süredir Müslümanlar için yazılı olmayan bir giriş yasağı politikası izliyor. Intelligence Büro'da iyi kötü birkaç Müslüman subay olsa da 1969'daki kuruluşundan bu yana RAW'da bir tek bile Müslüman subay olmadı. Müslümanları men eden yazılı olmayan kural, Başbakan Indira Gandhi'nin 1984'te Sih korumaları tarafından öldürülmesinin ardından Sihleri de kapsayacak şekilde genişletildi. Aradan 2400 sene geçmiş olsa da Hint Machiavelli Çanakya çocuklarına seslenmeye devam ediyor. Bir kralın yalnızca düşmanlarının sırlarını çalmak için değil, aynı zamanda muhalefet arasına ayrılık tohumları ekmek için de güvenilir casuslara ihtiyacı vardır. Gizli görevde çalışan ateşli bir casus, bir ulusun kaderini değiştirebilir.
Karachi में हमने सारे एजेंट्स को एक्टिव कर दिया है। वो लोग भी इस मिशन में होंगे। Thank you sir.